Kelebek.
Evet.
Harikasın.
Eski ben.
Defter, yazı, kitap.
Kitap.
Havuç.
Hayır.
Pizza.
Hmm, acayip güzel içinde.
Çorba.
Dürüm.
Hmm, ödürüm.
Dürümü de ne güzel çizdi ya.
Bunu çizemedim ya.
Güneş.
Lamba, güneş, fırıldak,
Hayır.
Işık.
pervane.
Işık.
Kışları yer.
Kar.
Evet karın ama böyle nasıl yerden?
Kar topu.
Dolu.
Hayır. Kar ta
Kar topu. Kar tanesi.
Nesi?
Evet.
Tamam buldum.
Ama zaman önceye başladım. 3, 2, 1, 0.
Bu zaman ben çıkıyorum. Elma. Ağaç.
Sil.
Sedye.
O ne Allah?
Sil. <laughs> Çok kötüyüm ya. Sil.
Silmiyor artık baba.
Sil.
Heh.
Hmm, şöyle yapayım o zaman. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım.
Ağaç.
Ee, şöyle yapayım.
Kalp.
Sil.
Atamak.
Ağlamak istiyorum.
Ahtapot.
Ağlamak istiyorum.
Sümüklü böcek miydi?
Neydi?
Neydi o?
Mantar.
Allah.
Baba motor şöyle.
Dur bunu bileceğiniz.
Ağaç.
Çiçek.
Çiçeğin
Kök.
Çocuğu.
şusu. Şusu.
Gövde.
Saksı. <laughs> Allah ne yapmasın.
Kulaklar düştü. Bal kim kazanıyor? Biz mi?
Fermuar.
Bildin.
Bildim.
Hadi. Geç.
Yıldız. İki tane. Baba bir tane yıldız vardı.
Dur.
Etek.
Şapka.
Hayır.
O ne lan?
Baba.
Koltuk.
Baba.
Bok. Bildin mi?
Kaka.
Kaka.
Kaka diyorum abla ben. Abla ben kaka.
Şey, yazmışlar.
Tamam devam devam.
Ben kaka dedim. Anne.
Devam et. Kalp. Tavşan.
Kalmadım.
Noel Baba.
E, karnım adam çok benziyor.
Ejderha.
Hayır. Olmadı sil bunu.
Anne, hiç, ama,
Rulop. Rulop mu? Neydi o? Beline takılan. Sallıyorum böyle.
Holilop.
Arabada oturuyorum bir şey tak.
Emniyet kemeri.
Kemer.
Evet.
ama ben kaka diyorum.
Tamam.
Ablam hala vur vur vur.
Geç.
Bardak.
Kapı.
Kapı.
Hmm. Hayır.
Pencere.
Buzdolabı.
Evet buzdolabı.
Buzdolabı.
Tamam daha çizemem.
Yes.
Ama kaka vardı ne yapayım abi?
Ne yapıyor? Ha, sıra bende. Geç.
Ama ben şöyle, şöyle, şöyle. Başladı mı?
Başlıyor.
Muz çiz.
Hayır. Hop, hop, hop.
Şemsiye.
Şefiye. Evet.
Aferin lan. Benden daha iyi çizdi.
E, ne yapsam ya? Ha, tamam. Burası ya. Olmadı.
Hazır mısın? Aşağı biraz bu tarafa gel. Heh.
Anne.
Hı.
Ben onu kaka yapmıştı ya ablam. Kaka diyorum ablam. Vurun.
Dur bakalım bu neymiş.
İnsan.
Robot.
İnsan. İnsan.
Maymun.
İnsan. Al insan.
Hayır. İnsan da ne? Kim?
Ben.
Doktor.
Sen. Hemş- Sen abla.
Sileyim mi? Ben hiçbir şey benzemedi.
Sil.
Bunu, bu ne abla?
Da da.
Neydi? Neydi o çizdiğin?
Burada oturan.
Anne mi? Kadın mı?
Annem. <laughs> Anneyim ben.
Çok benzetmiştin lan nasıl bilemedik?
Nerede? Ah.
Yüzük.
Evet.
Bildim.
Zaten çok belli. Tavşan, arı.
Evet arı.
Arı. Ne çok bildin lan.
Pizza.
Rüzgar.
Benim kafam neye benziyor?
Kıvırcık.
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 Marul.
Mor. Ver sıra bende.
Ama hep aynı şeyler çıkıyor.
Ben şimdi kolay şeyler yapacağım. Buraya bak.
Aa dur bir tane bunu alamazsın ama.
Tamam tamam.
Sıfır. Bardak. Ayakkabı.
Ayakkabı mı?
Terlik.
Basamak.
Terlik.
Merdiven. Paspas.
Evet, pas pas.
Hiç güzel olmadı ama ne?
Sil.
Ama annemle anne.
Armut mu bu ne ya?
Sil.
Kim önce acaba?
Sarılar.
Balon.
Sil.
Örümcek mi?
Güneş.
Sil sil sil.
Şapka, diş. Bak diş ve üst.
Sil.
Alt mı bu ne ya?
Çorap.
Cep.
Cep.
Cep. Oğlum niye yıldızı basmıyorsun?
Sil. Bebeği nasıl çizeceğim ben ya?
Ne?
Allah seni ne yapmasın.
Ne?
Bebek nasıl çizilir? Dur bakayım.
Normal bir çocuk çizersin.
Şöyle.
Anlatırsın sonra da.
Başlıyor.
Ben de.
Of of tekerlek.
Yanardağ. Şe- şemsiye.
La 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 la.
Şirinler. Mantar.
Uçuruyorum.
Uçurtma.
Uçurtma.
Evet.
Ama sen söylüyorsun.
Gözlük.
Of.
Bıyık. Tavşan.
Makas.
Makas.
Bakın.
Aa çok güzel çizdin yemin ederim. Yemin ederim süper. Helal olsun.
Hadi.
Serkan çok kolay. Park edeyim. Kazıbaz. Şuna.
Tekne.
Gidelim.
Araba, koltuk.
Dur denize çizememiş.
Deniz.
Vapur.
Hayır.
Tekne dedik.
Gemi.
İnsan.
Oturdum. E, gemi.
Gemi.
Tekneyle abla yine aynı.
Başka nasıl çizebilirim?
Of of.
Ha.
Oldu. Onu da hemen yapayım.
Kar topu.
Hayır ne yer?
Kar.
Kartopu değil de kar.
Kar.
Oh, kardan şöyle geçeyim.
Şurada oturayım biraz.
Koltuk.
Kar.
Kanepe.
Evet. Ben daha yap.
Hemen bilmeniz lazım. Berna sen bileceksin hemen.
İmza.
İmza.
Yes.
Kapı kolu.
Deve mi? Kedi mi?
Devirecek. Kaplumbağa.
Dine
Ne?
Kıza.
Kuzu.
Koyun. Bunu da biliriz.
Ama söylemek yok diyorsun kendi söylüyorsun.
Çadır.
ev.
Bence ev değil bu.
Şato.
Sil sil sil.
Kule miydi? Baba ne çiziyorsun Allah'ını seversen.
Sil sil sil. Çok kolay olmuş.
Yatak.
Ev mi?
Çatı.
Duman.
Mangal.
Baca.
Baba acayip saçma şey çiziyorsun.
Tamam.
Bu da.
Gökkuşağı.
Yes. Bak anne-
Bekle. Bay 3 2
Şöyle bir şuraya park edeyim bunu.
Hazır mıyız?
Top.
Top. Kutu.
Yatak.
Yatak.
İntihar.
Üniter. Özellik. Özellik.
Evet.
Kutu. Vagon.
Kabin.
Tren.
Yes.
Kemer.
Kemer.